Hoş geldiniz. Bugün birlikte Half-Life 2'nin custom maplerini oynuyoruz. Görevler yazıyormuş. Bakalım neyle başlayalım? Bundan başlayalım. Ha, bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, her şeyi yapmayı unutmayınız. La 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 la. Ne oluyor? Bu ne? Evet. Ne yapacağız? Işığımız var. Koşalım. Koş, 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 koş. Ne lan bu? Buranın amaç ne? Bana onu söyleseydin amacım ne benim? Uçağımız var. Şey yapan levelimiz var da bu nasıl level oldu? Ne lan bu? Çubuk mu ne bu? Open the world the game. Ne oluyor? Aa! Allah belanı. Oradan göt gel gel buraya, gel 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 gel. Haya haya. Abi aha. Haya haya. Sana gelmiş gel. Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan. Heh. Başka lan gelecek, var mı başka gelecek? Varsa gelsin. Ananın. Heh. Ay. Tamam. Başlarım şimdi. Evet. Geriye kal 4 mermi. Pardon 3 mermi. Ne bok yiyecek valla. Gel. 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 Gelin lan. Canım az, canım az. Öleceğim, öleceğim. Kaç. Kaç. Kaç, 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 kaç. Ölü vereceğim, ölü vereceğim, ölü vereceğim. Vallahi ölü vereceğim. Kaç. Öleceğim. La kaç, la kaç. Vay baba, ha bu. Al al al. Ne kal, ne kal. O pompalı. Al. Al, al. Ne oldu lan? He? He ne oldu? He tipini siktim ya buraya gel. Amına koydu. Vuramadım. Al lan. Hazırladık ya. Bir şey yok. Boş. Cam. Çıkalım. Nereye gidiyor? Ananı. Oğlum sikeyim kaç. Yok lan boş şükür. Ne yazdı burada sürekli? Sürekli işte
Yakış.
Open the world gameplay. Gameplay. Open world gameplay. Ne bu şimdi? Açık dünya oyun, açık dünya Netflix'te boşver. Allah. Bir an sana aşağı düşüyor. Buna mı diyorduk? Koş, koş. Koş, kaç, kaç geliyor, kaç, kaç. Ebeğin a. A vurma.
Kır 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 kır. Lan bu değilmiş, pardon. Ben boşuna vurdum. Çık. Çık, hızlı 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 hızlı. Aha. Al. Yavaş. Yavaş. Bunu da aldım. Nereye lan? Ha, burada. Buraya. Şöyle yavaş. Oo. Yavaş dedim ama aşağıya indim o zaman. Hayır, hayır, olmaz. Hayır, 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 hayır. No, no, hayır, hayır. Hayır, kaç, kaç, hayır, hayır, hayır. Hayır, kaç. Lan git. Manyak mı ne? Ne yapıyorsun lan? What the fuck? Heh. Sen adam Azrail. Ölün lan. Ölmedi. Vay kulağım gitti. Au. Heh. Lan öl artık, öl, öl. Hayvan. Mermi kalmadı. Bir şey görmüyorum şu anda ben. Kör oldum. Heh. Lan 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 lan. Öldü. Oh. Oh. Alacağım oğlum, alacağım oğlum. Oh yeah. Hadi fulle, hadi. Hadi fullersin. Fullersin. Yes. Full de full. Nerede? Ha, burada. Yavaş yavaş. Ay ana. Aldım. Yavaş yavaş. Ses geldi yani. Anan. Ne çıktı? Mermi çıktı. Kaç, kaç, koş. Aa, koş. Koş. Aa, vurdu. Ya amını da. Aa! Öleceğim herhalde, bu ne? Ona lan. Buna vursam ölür mü? Buna koydum. Buna koydum. Ölmüyor. Artık öl lan. Hay ananın. Öldü. O. 1 2 koş. Allah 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 hoca. Dur dur yavaş, sakin. Sakin. Mermi tamam doldurmuşuz zaten. Koş. Vurma. Benim ben babanın ama. Ne yapıyorsun am? Oo. A, bu. Lan vur lan, vur lan. La dur. Aa, pompa mermisi bitti.
Pompaladım mermisi bitti. Dur ha. Şöyle önümü göremiyor. Şimdi 1 2 3 4. Koş. Kaç. Vurma. Hemen. Senin ananın. Vurma lan. Oy Allah belanı senin. Oy amına koyayım. Lan siz de git. Git lan. Heh.
Lacerations detected.
Koş. Koş. Oh al al al. Bu ne lan? Ketçap mı lan bu? Aa ketçap. Lan üstünde bir şey yazıyor. Ne yazıyor üstünde? Lan dur la dur la dur la la. Lan dur dur. Lan dur. Hop, dur. Şöyle çevir. Ana. Ya boş ver ya. Yükleniyor ring. Ne oluyor? Beni. Gene dışarısı lan. Kır şunu. Bunu da kır. Var başka yok. Çıkalım. Ne oluyor? Ananı. Hayır, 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 hayır. Ha, siktir git. Hayır. Amına koydum. Koş. Kaçamıyor. Ona. Vay, headcrab'ler, headcrab. Ananın Ya bunu kullanma. Kaçtım, kaç, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım. Bastım, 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 kaç, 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 kaç. 5 ananın. Senin de, böceğinin de, sniper'ının da am. Ya arkadaş. Git artık ya. Artık bit ya, bu ne? Ya öl. Öl babanız. Ananı. Lan! Gel. Gel senin götünü. Lan ona ne vuruyor? Vay. Saygılar abi. Saygılar sen ananı. Gelme lan gelme. Sakala git. Namus pezevenk ya. Kaç. Ha sıkıyor ya manyak oğlum manyak. Ne var burada? Ay ay benim amanı. Ha bomba attı.
Lan gene atamadım. Kafanı siktiğim. Daha mı gelecek? Varsa gelsin. Ah şey bitti. Al al al. Tamam ben dolu. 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 Tamam ah bitti. Oh mis. Burada bir şey var mı? Şurada bir şey var mı? Boş. Ne çıktı? Boş çıktı. Yürü. Oldu. Yanlışlıkla E'ye bastım. Merminin yarısını sana şey attım direkt. Sana direkt ıskaladım. Lan çıksana. Heh. Ananı. Dur lan. Buna buradan vururum ben. Bak. 1 2. Tam bak şöyle beyninden böyle. Olmadı. 3. Bir tane bana kaldı. <laughs> Koş, koş. Ne bu sürekli burada duruyor bak. Open World Gameplay. Anladık ama anladık ya. Sanki şey anlatıyor. Mala. Buradan gideyim, buradan mı gideyim? Burada ne var? Aa, bok var. Ne var? Bak, aa bak var bak. Nah var nah. Ha. Bir de nah var orada. Yürü hadi. Ne oldu lan? Ha. Az aşağı düşüyordum. Şimdi burada bir yok. Ebenin amı. Tamam oraya yazıyor. Buraya niye yazdın amına koyayım? Anladım zaten. Adam valla anladım. Ananı sik.
Random exposition shit and stuff lol, I don't know, go kill Freeman or something.
Ne oldu lan? Bu ne oldu?
Now get out of here.
What the fucking doing now? Ne? Ben mi geleyim? Tamam. İlle ben geleceğim ha. Bak. Yo. Ne oldu oğlum? Oyun bug'a mı girdi? Neden hiç kıpırdamıyor? Bak hiçbir şey kıpırdamıyor. Neyse. Bana göre boş. Oy. Allah. Silah, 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 silah. Kan karışık ya. Magnum aldım. Şu an gerek yok ama. Hadi buna bir şey çıkar mı? Ama çıkmaz ama bakalım. Boş çıktı evet. Ana. Oha! Ağzıma attı ağzıma. Orospu çocuk. Heh, tamam öldü. Acaba kaç tane mesela? 6.
Eğimi sikeyim eğimi. Lan vurulmuyor. Ya sokacağım abiden işe. Ha, öl öl. Bir şey yok. Aldım. Başka var mı? Da orada vardır. Yani şu mermileri aman kutuyu açalım. Ne var içinde? Oo. Enerjiyle mermi. Bayılırım. Severim. Ne oğlum şey döndü. Bu ne var? Aha. Kutu mu o? Yok, bokmuş lan. Ya sıkma sıkma. Al. Oldu mu? Ha, oldu mu? Göt ya. Al. Kapçık ağzı. Aa. Çık lan. Baba bir dakika bak bak. Çık. Çık. Çık lan. Vay namussuz piç. Ananı. Piçe bak, ben nasıl kaçıyorum adam beni. Ananı. Ya. Kim ananı Öl öl. Aaaa, amına. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu lan he? Ne oldu? Ne oldu? Arada var mı bir şey acaba? Mermi, kutu mutu. Burada yok der. Yok der. Yok der. Yok var. Oh mis. Aha! Koş! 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 Buna amına. Gordon iyi misin birader?
You found me. You finally hunted me down.
Bu ne lan? Şeyde T-pozda ne olmuş oğlum buna?
Well, what while you've been sitting around trying to hunt me, I have been out saving the world and stuff.
Ya yapacağım ne sikeyim ben buna ya.
Have you done anything Combine outbreak yet? Didn't think so. Time to die.
Ne oluyor lan? Ne oldu amına koyayım? <laughs> Ne oldu anlamadım ki.
Bitti. Bitti. Senin ben ananı avradını.